Herkese merhaba. Bugün sizlere en çok sorulan egzersizlerden bir tanesi olan kaş arası çatık çizgisi ile ilgili bir egzersiz paylaşacağım. Keyifli seyirler. Yüzümüzde 45'ten fazla kas bulunmakta. Nispeten büyük kaslardan bir tanesi de şuramızda bulunan kas. Burayı da gün içinde çok fazla kullanıyoruz. Özellikle de çalışırken bilgisayar başında istem dışı olarak şu şekilde kaşımızı çatarak oraya bir gerginlik vererek oraya baskı uyguluyoruz. Sürekli de aynı hareketi yaptığınız sürece ve cildinizi de nemlendirmiyorsanız ya da cilt bakımınıza özen göstermiyorsanız da kuru kalıyorsa o bölge, o çizgi oraya derin bir şekilde yerleşmiş oluyor. Bunu önlemek için de kasları nasıl çalıştırabiliriz? Benim çok severek yaptığım ve rutinimde her zaman olan hareket hemen size gösteriyorum. İlk önce size benim kaş aramı göstereceğim. Normal konuşurken durduğumda hiçbir şekilde çizgi yok. Zaten bizim yüzümüzde istediğimiz şey bu. Yani yüzünüzde mimik yapmadığınız halde, normal durduğunuz halde şu şekilde durduğunuzda alnınızda, kaşınızda, buranızda bir çizgi oluşmaması. Tabii ki güldüğünüzde ya da şaşırdığınızda çizgiler oluşabilir. Benim çok şaşırtıcı bir şekilde alnımda çizgi olmuyor. Yani çok minimum seviyede oluyor. Kaşlarımı kaldırdığımda özellikle, kaşımı çattığımda da ancak bu kadar olabiliyor. Bunun sebebi de buradaki kasımın çok güçlü olması. Bu kası nasıl güçlendireceğiz? Benim en sevdiğim hareketlerden bir tanesi ve en kolay yaptığım hareketlerden bir tanesi de şu. Yaptığım hareket paralel bir şekilde kaşlarımı paralel bir şekilde çatıyorum. Çattım, çattım, çatıyorum. Yani şu şekilde aşağı doğru çatmıyorum ama paralel bir şekilde çatmaya çalışıyorum. Çıplak hali bu. Tabii ki çıplak halinde yaparken burası kırışabilir. Kırışmaması için izole ediyorum. Yani en rahat yaptığım şekilde şuradan ya da şu en başından ya da şu kasların başladığı yerden tutarak yapabilirsiniz. Ama ben daha çok şu şekilde komple burayı izole ederek yapmayı daha çok seviyorum. Alındaki ve kaşın üst kısmındaki deriyi kırıştırmamış oluyor. Şurayı komple izole ederek Kaşlarımı çatıyorum. Burada yine ellerimin hareket ettiğini görüyorsunuz. Her egzersizimde olduğu gibi oynayan ellerim değil. Ellerim sabit duruyor. Bunu oynatan, yani bunu oynatan aslında kaslarım. Yani kaslarınızın ne kadar güçlü olduğunu kesinlikle unutmayın ve yaptıkça da güçlenecekler. İstediğiniz gibi izole edebilirsiniz. Bana en kolay bu şekilde izole. İsterseniz bu şekilde de izole edebilirsiniz. Yani bu izole etmeniz aslında sizin derinizin cinsiyle alakalı. Yani esnek bir cildiniz mi var? Esnek bir deriniz mi var? Yani kırışmaya müsait mi yoksa gergin mi? Ona göre siz aynaya bakarak izole etmeye çalışın ve en kolay nasıl yapabiliyorsanız o şekilde ayarlayın. Bu şekilde de çok kolay. Genelde ben şuradan tutup yapıyorum. İkinci hareket de şu. Yine bu kasın başladığı yerden şu serçe parmağınızla ve şu alnınızı parmaklarınızı birleştirerek yukarıdan tutarak iyice sabitleyerek tuttuk. Ve yine alın mekik hareketi yaparak alnımızı aşağıya doğru ittiriyoruz. Ama bu sefer alnımızı komple aşağı ittirmektense şuradaki kasımıza odaklanarak ittiriyoruz. Zaten yaparken de onu hissedeceksiniz ve mutlaka konsantre olun. O kasınıza odaklanın. Yani yaparken başka şeyler düşünmemeye çalışın. Burayı izole ettik. Şu noktaya getirdik ve yine çatar gibi yapıyorum. Hafif de aşağıya doğru mekik yapıyorum. Ama daha çok alnımın bu bölgesine değil, bu bölgesine doğru aşağıya doğru ittiriyorum. Bu hareket de çok etkili ama ben birinci hareketi daha çok yapıyorum. Çünkü alın mekik hareketimi de her zaman rutinimde dahil ettiğim için bu hareketi tekrar yapmak yerine birinci hareketi yapıyorum. Bu hareket de bu şekildeydi. Çok çok faydalı bir hareket. Bana güvenin. Yani belki bana inanmayacaksınız ama gerçekten ben de botoks, dolgu bilmem ne hiçbir şey yok. Yüzümde botoks olduğunu düşünebilirsiniz. Çok haklısınız. Çünkü sosyal medyada ben kime bakarsam bakayım mutlaka şüpheyle yaklaşıyorum. Yani cildi çok güzel ama dolgum var, botoks var. Genelde herkes söylüyor. Bu dönem çok popüler oldu. Genç yaşlarda da bu botoks ve dolgu çok meşhur, popüler oldu. Çok da normalleşti.
Ama ben de botoks, dolgu vesaire hiçbir şey yok. Estetik yok. Hiçbir zaman yaptırmadım. Hiçbir zaman deneyimlemedim. Çünkü benim kafamdaki botoks 15 sene öncesinin botoksu. O böyle şaşkın ifade zamanlarındaki botoks ve ben çok korkuyorum böyle şeylerden. İfademi bozmasından ya da açıkçası üşeniyorum. Yani oraya gideceğim, zamanımı harcayacağım. Çok güvenilir birini ve doğal yapan birini bulmam lazım. Buna bir bütçe ayırmam lazım. Bir de sürdürülebilir değil benim için. O yüzden benim en sevdiğim şey egzersiz. Bu hareket gerçekten çok faydalı. Mutlaka deneyin, rutininize ekleyin. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.